Merhaba arkadaşlar. Bugün bayramın son günü ve üç gün boyunca ısrarlara dayanamayarak yediğimiz tatlı ve yağlı yiyeceklerin vücudumuza bıraktığı etkilerden ne kadar pişmanlık ve ne kadar rahatsızlık duyduğumuza dair bir duygudan kurtulmanın yolunu gösteriyorum. Bugünkü antrenmanımız yoğun kardiyo ağırlıklı olacak. Hiç oturmayacağız ve buralardan kurtulmayı planlıyorum. Hadi bakalım hemen başlayalım. Bugünkü ısınmamız bile aktif bir ısınma olacak. Hemen bacaklarımızı açıyoruz. Bacaklarımızı şöyle bir geriyoruz. Hızlı hızlı. Evet. Sağa dön. Sola dön. Ortaya nefes alıp vermeyi unutma. Evet. Kalktık. Şimdi bacaklarımızı sağa sola açıyoruz. Uf, ne yapıyoruz? Nefesimizi hiç tutmuyoruz. Gerdirdik. Hemen diğer bacağımızı gerdiriyoruz. Buralarımız gerilsin. Şimdi aynı yerde şu şekilde dönüyoruz. Öne doğru eğiliyoruz. Aynı şekilde bu tarafa döndük. Gerdirdik. Önce şu şekilde ayak ön tarafta. Sonra öne doğru, bacağımıza doğru eğildik. Evet. Hemen şu şekilde sanki sumo squat yapacakmışız gibi bacaklarımızı ne yapıyoruz? Dirseğimizden yanlara doğru açıyoruz. Evet, kalktık. Hemen şuradaki kaslarımız için, evet, denge kaybı yaşayabilen varsa şu an az önce benim yaşadığım gibi bir yerden destek alsın. Hemen öne aldık. Oturduk. Burada kalçamızın kaslarını esnetiyoruz. Aynı şekilde diğer bacağımızı geriye aldık. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Evet, hemen aldık. Oturuyoruz. Diğer kalçamızın kasını ne yapıyoruz? Esnetiyoruz.
Evet, şimdi büyük bir nefes al. Ver. Haydi bakalım, hemen başlıyoruz. Dediğimiz gibi bugün sayma yok, süre var. Her hareketimiz bir dakikadan oluşacak. Toplam serimiz iki set olacak. Evet, şimdi hareketimize başlıyoruz. Bu bir hareket değildi, ısınmanın devamıydı. Hadi bakalım. Sağ kaldır, sol kaldır. Sağ kaldır, sol kaldır şeklinde. Hemen saatimi ayarlıyorum. Evet, başlıyoruz. Evet, aşağıya şu şekilde ne yapıyoruz? Ellerimizi birleştiriyoruz. Bu hareketi yaparken arkadaşlar karnımızı sıkıyoruz. Her öne geldiğimizde karnımız sıkılı. Evet. Ne kadar çok kaldırırsanız bacağınızı o kadar çok etkisi olur. Evet. Umarım müzik rahatsız etmiyordur. Hadi az kaldı. yirmi saniyemiz kaldı. Ondan sonra hiç ara vermeyeceğiz. İleri geri ya da yerimizde bir dakika koşacağız. Az kaldı. Hadi kaldır, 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 kaldır. Nefes alıp ver. Nabzını hızlandır. Evet, bir dakika doldu. Hiçbir şekilde ara vermeden ileri geri bir dakika gidiyoruz. Ben yerimde rahatım diyen bu şekilde yapsın. Ben yerimde duramam diyen ileri, geri, ileri. Hadi bakalım. Yağ yakmanın tek esprisi, mesela bir saat normal bir şekilde yürürsen yağ yakamazsın. Nabızın hızlanması demektir yağ yakmak. Sen otuz dakika hızlı tempoda eğer yürüyüş yaparsan daha fazla yağ yakarsın. Bir saat normal tempoda yürüyüş yaparsan yine çok az yağ yakarsın. Evet, devam, devam, devam. Evet. Eğer nefesin yeterli gelmiyorsa ağzından sadece nefes alıp ver. Hadi çok az kaldı.
Az kaldı. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. O baklavalar bir gitsin ya. Evet, son beş saniye. dört, üç, iki, bir. Evet. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hareketi gösteriyorum. Sağ, sol, çapraz. Çapraz. İki kere sağ, sol, dön, çapraza ver. Başladık. Bir, iki, çapraz. Bir, iki, çapraz. Ne olacak? Sırtın dik ve karnın sıkılı olacak. Hep karşıya bakacaksın. Ne yapmayacaksın? Kalçanı sağa sola çevirmeyeceksin. O zaman hiçbir yararı olmaz. Şu anda yaptığımız hareket hem yan bel kasları hem orta kas, yani bütün karın kaslarımızı ve bacaklarımızı etkiliyor. Kolunla dönmüyorsun, gövdenle dönüyorsun. Hadi hop, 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 hop. Hadi biraz daha kaldır bacağını, kaldır, kaldır. Hadi dön, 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 dön. Dön, dön, kaldır. Dön, dön, kaldır. Çok zor değil. Çok zor değil, karnını sık her seferinde. Her bacağını kaldırdığında karnını sık. Şu karnını sürekli içeri çekme alışkanlığı kazanın arkadaşlar. Son beş, dört, üç, iki, son kez. Evet, çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Arkaya adım. Yani bir çeşit lunge yapıyoruz. Şöyle yandan gösteriyorum. Bakın. Yapamayanlar daha az yap insin. Yani şu kadar. Benim annem bu şekilde benden şikayetçi oldu. Ben yapamıyorum hareketi diye. Evet. Hazırlıklı olmayanlar çok az inebilir. Çok az inebilir. Ben esneyim diyen insin. Hadi bakalım. Başladık. Bir dakika. Ne yapacak? Dizimiz parmak ucunu geçmeyecek. Biraz geriye geleyim. Denge kaybı yaşayanlar benim gibi az önce şöyle koltuğa çaktırmadan tutunsun. Hadi seri. Daha doğrusu seriliği kendin ayarla. Bacağını geriye ne kadar açacağını, ondan sonra ne kadar alçalacağını kendin ayarla. Ama hareketi doğru yapmaya çalış. Evet. Hadi bakalım. Nabzın hızlanıyor.
Oo, yüz kırk. yüz yirmiden sonrası demek benim kiloma göre yağ yakıyorsun demek. Evet. Son dört, üç, iki, bir. Son kez. Bırak. Nefes aldık. Şimdi hiç ara vermeden jumping jack yapıyoruz. Nasıldı bu hareketimiz? Yeni başlayanlar bu şekilde yapıyordu. Bu şekilde. Ben bu hareketi yapabilirim diyenler şu şekilde yapıyordu. Orta düzeyde olanlar duraksayarak yapıyordu. Evet. Bu üç seçenekten hangisi size uygunsa onu seçmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Hazır. Başla. Ben böyle yapacağım. Hop. Nefes alıp ver. Burnundan al, ağzından ver. Bu sana yeterli olmuyorsa ağzından alıp ver. Hadi. Ay o kadar emek emek topladım saçlarım. Şekli bozuldu. Şu ünlü hocalarım şu saçlarını nasıl bozmadan antrenman yapabiliyorlar, hayret ediyorum. Uh. Hadi dayan. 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 Birinci serimiz bitmek üzere. İlk seti bitirmek üzereyiz. Hadi son on saniye. Sonra su içeceğiz. Evet, üç, iki, bir, bırak. Bravo. Evet, bravo. Suyumu içiyorum. Hadi bakalım on beş saniye su molası. Hem nabzımız da düzelsin. Çünkü ikinci sete başlayacağız. Evet, saçım da bozuldu. Evet. Birazcık nabzımız insin. Şöyle yürüyelim. Ne yapmıyoruz? Dinlenme sırasında asla oturmuyoruz. Asla yerimizde böyle statik şekilde durmuyoruz. Dinlenmemiz yine küçük adımlar ve şöyle çevrede dolaşma şeklinde olsun. Yani nabzımızın düşmesini oturarak beklemiyoruz. Bu bize zarar verir. Evet.
Bir önceki videomda genç bir arkadaşım bana çok övgü dolu sözler söylemiş. Bu beni motive etti. Çok teşekkür ederim. Evet, bu arada benim yaşım kırk dokuz. Bunu da hatırlatayım. Artık kırk yaşından sonra Pilates ve fitness eğitmenliği sertifikası için bayağı uğraştım. Şimdi de sizlerle birlikteyim. Bir tane bile takipçim olsa beni çok sevindiriyor. Belki o da arkadaşlarına söyler. Daha çok takipçim olur. Evet, şimdi birazcık nabzımız düzeldi. Şimdi ikinci setimize geçtik. Aynı hareket serimiz başlıyor. Ne yapıyorduk? Evet, başladık. Ne kadar çok kaldırırsan o kadar yararlı olur. Evet. Ne yapıyoruz? Her kalktığında bacağımız, karnımızı da sıkıyoruz ve hafif kamburumuzu çıkarmadan öne doğru eğiliyoruz. Hatta karnındaki zorlanmayı hisset. Hatta ve hatta karnından kaldır. Karnından güç al. Bu nasıl olacak? Zamanla öğreneceksin yapa yapa. Hadi tempo. Hadi bakalım, çok güzel. İkinci setimiz. Sizin ilk hareketi. İlk seti zaten tamamladıysak ikinci seti daha aşikar oluruz. Hadi bakalım, son on saniye. Hadi birazcık da tempolu yapalım son on saniyeyi. dört, üç, iki, bir, bırak. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Hiç beklemeden ileri geri koşuyoruz. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. İstersen bacaklarını daha yukarı kaldırarak koş. Yani her zaman hareket zorlaştığında etkisi daha güzel olur. Ama tabii ki bu hareketleri yaparken kolayı seçenler de çalışmıyor değil. Tabii ki kendi vücuduna göre onlar da çalışıyorlar. Hadi, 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 hadi bakalım. Az kaldı, ben buradan saate bakıyorum, merak etmeyin. Tam kameranın arkasında saat var. Hadi bakalım, son on saniye. Hızlandır nabzını. Hadi son on saniye, birazcık daha tempo. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Evet, çok güzel.
Güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Sağ sol çapraz bacak. Neydi bunun püf noktası? Kalçamız hep ileri gösteriyor. Sadece gövdemiz dönüyordu. Evet, alıyoruz elimizi ensemize. Hadi bakalım. Bir, iki, çapraz. Çapraz. Kollarla değil, vücudumuzla dönüyoruz. Üst vücut. Ve rutin geliştirin. Bacağınızı çapraza kaldırdığınızda nefes verin. Tabii ki yine karın nasıl? Sıkılı. Hadi ilk sete göre birazcık daha kolay yaptığınızı umuyorum. Az kaldı. Evet, son on saniye. Hadi pozisyonunu bozma. beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Aferin, bravo. Evet, ikinci seti, ikinci hareketinde, üçüncü hareketini yaptık hatta. Evet, vücudumuz hızlandı. Metabolizmamız hızlandı. Nabzımız hızlandı. Bakın konuşurken bile sağa sola gidiyorum, durmuyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Arkaya bacak, yani geri lunge yapıyoruz. Bunun seviyesi sizde. Bakayım önce bir kronometreme. Evet, başladık. Hadi bakalım. Zorlandığımız anda nefes veriyorduk değil mi? Hareketi doğru yapmaya özen göster. Şu dizin ayak ucunu geçmesin. Aşağı kadar eğilemeyenler ne yapıyordu? Hafifçe eğiliyordu. Anneciğim sen hafif eğil. Şöyle yap annem. <laughs> Şu ana kadar sıkı takipçim annem var. Evet, kalkarken nefes al. Bir de kalkarken şöyle karnından güç al. İttir, karnından güç al. Hadi son beş.
Üç, iki, bir. Bırak, bravo. Evet, bravo, bravo. Evet. İkinci setin son hareketi jumping jack. Ay. Şimdi ona başlıyoruz. Aslında normalde bunun daha etkili olabilmesi için üç set yapmamız gerekiyor. Ama bugün iki set yapacağım. Size az geliyorsa ya da bu hareketlerin seti az gelen varsa videoyu başa sardırsın, tekrar yapsın. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Jumping jack. Tabii diğer videolarıma göre birazcık daha kısa oldu ama dediğim gibi başa sarıp tekrar yapabilirseniz daha iyi olur. Tabii beğendiyseniz. Hadi bakalım. Devam, devam, devam. Başlangıç seviyesinde olanlar arada bir şunu bunu yapmaya çalışsınlar. Birden bakacaksınız ki çok rahat yapabiliyorsunuz. Evet. on beş saniyemiz kaldı. Evet. Son beş saniyemiz. üç, iki, bir. Evet, bırak. Huu, bravo. Evet. Bu hareket serisinin de ikinci setini bitirmiş olduk. Şimdi çok yoğun başladığımız için antrenmandan sonra kaslarımızın ağrımaması için, burada laktik asit birikmemesi için tabii ki nasıl ki başta ısınma yaptıysak şimdi de soğuma yapacağız. Evet. Bir yudum su içelim. Ben de içeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi sizden derin bir nefes almanızı ve rahatlamanızı istiyorum. Hadi bakalım.
Tekrar. Bir kere daha. Güzel. Şimdi yavaşça öne doğru eğiliyoruz. Eğiliyoruz yavaşça. Ve kollarımızı serbest bırakıyoruz. Şu şekilde kendimizi serbest bırakıyoruz aşağı doğru. Evet. Evet, evet, evet de. Hı hı, evet, aynen öyle de. Sonra hayır, hayır, hayır de. Bir daha evet, evet, evet de. İyice kendini aşağı iteyip de serbest bırak. Hayır de. Ben bunu diyemiyorum hayatta hiçbir zaman. Evet, şimdi değebilen ellerini yere değsin. Birazcık bacağımızı açıyoruz. Birazcık daha öne doğru esniyoruz. Yaylanmıyoruz. Soğumalarda yaylanılmıyor. Derin derin nefesler al. Şimdi bileklerine geçir parmaklarını. Kendini öne doğru çek. Zorlansın arka bacak kasları. Evet. Evet, şimdi yavaşça kalkıyoruz. Yine ısınmada yaptığımız gibi burada yine geliyoruz. Şu şekilde. Evet. Topuğum çıkabiliyorsa kalçama kadar çekiyorum. Siz de deneyin. Şuralarınız esnesin. Şimdi yine oturuyoruz. Yine kalçamız esnesin. Evet, aynı şeyi diğer bacağımız için yapıyoruz. Allah Allah, bugün bir dengesizlik var. İyice çek, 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 çek. Ama çekerken böyle çekmiyoruz. Diğer bacağımızın hizasında olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı bacağımızla diğer yine yaptığımız gibi oturuyoruz. Evet, şimdi bir bacağımızı öne uzatıyoruz, kırmıyoruz. Topumuza basıyoruz. Diğer bacağımız da biraz geride. Şu şekilde ileride olan bacağımız kırılmıyor. Diğer bacağımız kırılıyor. Öne olan bacağımıza doğru kendimizi ileri itiyoruz. Böyle yaylanmak yok.
Şimdi diğer bacak. Prensip aynı. Bu sefer bu kırılmayacak. Topuğumuza basıp kendimize geri çekiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi beş dakikayı kendimize ayırdığımız için kendimize teşekkür ediyoruz. İyi ki de spor yaptım diyoruz. Ve kendimizi çok seviyoruz. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bay bay.